İş güvenliği uzmanlarımız yasal yükümlülüklerin ötesine geçerek proaktif çözümler üretir. Risk değerlendirmeleri, acil eylem planları, saha kontrolleri ve mevzuat uyum süreçleri titizlikle yönetilir. MERS OSGB, uzman hekimlerimiz çalışan sağlığını sürekli izleyerek erken teşhis ve önleyici yaklaşımlarla riskleri minimuma indirir. Sağlıklı çalışanlar sürdürülebilir üretim demektir.
İşyeri hemşirelerimiz çalışanların günlük sağlık takibini yapar, ilk yardım müdahalelerinde bulunur ve çalışanlara birebir sağlık eğitimi verir. Sağlık destek hizmetlerinde kesintisiz güvence sunuyoruz.
MERS, OSGB olarak ulusal ve uluslararası standartlara bağlı kalarak iş kazalarını önlemeyi, çalışan sağlığını korumayı ve sürdürülebilir iş gücü yaratmayı hedefliyoruz.